Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Çinlilerin hayır, yedikleri şeylere bakacağız. Öncelikle şu kamerayı büyüteyim, şunu küçülteyim. Ekranda renk sarı çıkıyor, bana ne? Şuradan çıkayım, buradan şuraya gireyim, buradan şunu biraz daha küçülteyim. Kafam karıştı. Heh. Gidelim. Like ve abone olmayı unutmayın. Ama ben açıp geleyim hemen. Evet, videolar bulundu. Şimdi ben bunu açacağım. Kameraları, kameraları kameraya ayarlayacağım. Önce bir videomuzu seçelim. Bunda ses var mı?
Türkiye'nin alışveriş efsanesi Hepsiburada'dan efsane Kasım geliyor. Yılda bir kez gelen efsane indirimler için alışveriş.
Tamam, bu güzelmiş. Bunu büyüt. Ekranı şöyle yamul. Şunu şuraya koy. Bunu biraz da küçült. Şöyle kendim şöyle gel. Şunu biraz şuraya çek. Nasıl yapacağımı şaşırdım. Dur. Kameranın şurasına gelsem. Şunu biraz küçültsem şu tarafta gözüksün. Tamamdır. Hazır. Başla. Ha, böcek. Böcek yiyor. Böcek. Kara böcek.
都是高蛋白的特色美食。大的叫木花，
Teyze yavaş ol. O ne ya?
大麦虫、面包虫。
Ha bakayım. Nasıl?
这道菜有一个特别的名字，叫飞黄腾达。祝我看到这条视频的朋友们，二零一九都能飞黄腾达。
Ne konuştu be? Taramalı tüfek gibi maşallah.
这盘是麻辣的，这盘是五香的，都是中药材，可食用的。
Sanki şurada biber varmış gibi. Soldakinde biber varmış gibi.
我的小零食，油炸面包虫。
Yapma ya. Öyle mi oluyor?
别看小，特别香，满满的都是高蛋白。
Yok ya.
老铁们，这个是上个视频做好的油泼发财虫，不用害怕，这个都是可以食用的高蛋白美食。
O bizim evdeki hortumlara benziyor.
大虫子吃过往屏幕上点一下，没吃过往屏幕上点两下。
Ha, hortum.
哪天见面请大家吃。
Dediğim gibi abone olmayı da unutmayın.
金蝉知了猴，吃过了朝这上面点两下。
Bakma. Kırık ayak mı? bir, iki, üç, dört, beş, altı.
这个中药材是风湿的。
Dur bir sayamıyorum ya. Bir.
这个是中药材，可食用的，没有一点苦味，特别香。蚂蚱，祸害庄稼害虫，有没有 吃过的？
Benim canım acıdı.
这个也是高蛋白的。老铁们，刚出锅了一盘炸蝎子，麻辣口的，看看有没有食欲？
Canım sıkıldı.
有食欲 的往上 面点两下，开吃。
Yemedim ben. Canım sıkıldı. Dışarıdan biraz böcük bulayım da yiyeyim.
小虫子继续造，满满的高蛋白。
Kurt yemeyin kardeşim. Ne kurtmuş be.
没看过瘾的把上方加号点亮，晚上直播间继续造。
Ne yapıyorsun? Ağzında bir şey varken konuşmasan daha iyi olacak biliyorum.
超大号蝎子来，雨林蝎，想看爆头的往屏幕上面点两下，开始爆。
Akrep, akrep. Kadın bile ne olacağını anladı.
嘎嘣脆。朋友们，看这盘面，全都是蝎子啊！今天咱们把它吃掉。
Ya canlı olsun şuna bir kere ısıtsın.
虫子当饭，蝎子当菜。
Geldim, geldim.
感觉过瘾的在屏幕上点两下。
Wow.
今天换个口味，吃点这个大黑蝎子。这个是雨林蟹，嘎嘣。
脆。没吃过往屏幕上点两下。金蝉，
Artık istemiyorum. Artık A S M R. Biraz da A S M R.
这个肉多有嚼劲，
Siz seçin. A S M R mı daha iyi, bunlar mı? İkisi de.
喜欢吃这个，朝这上面点两下。
Ben aldım A S M R, tamam doğru.
炸熟了，咱们来尝尝什么味儿。
Göremiyorum.
嘎嘣脆。
O O P T'dir. Bu üçünü sayacağım. O O P T P T karamela sepeti terazi lastik jimnastik. Biz size geldik, bitlendik. Ama bunlar hep kız, ben erkek istiyorum. Ha, Türk varmış burada. Türk açalım. Hmm, bak iki tane Türk varmış. Arada kaldım.
Spor giyim ürünlerinde aradığın ne varsa bugün özel fiyatlarla Trendyol'da.
Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Baran. Bugün yeni bir mukbang videosuyla karşınızdayım. Videoya geçmeden önce e, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bu videonun hepsini izleyin çünkü e, şimdi bir şey söyleyeceğim. E, sizden gelenler değerli bulduğunuz eşyaları
A S M R lütfen A S M R.
olmasın. E, arka plan mavi ve olması şey olmaz ya. İyi olmaz çünkü gerçekten kendim yaptım diye demiyorum. Mükemmel olmuş. Birazcık buna dalalım. Bu arada canınızı çektir, e, çektirebilirim. Lütfen kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin.
Sansür, sansür, sansür. Aynen öyle.
Evet. Sorulara geçelim. Noodle video atabilir misin abi demiş. Tabii ki de atarım kardeşim. Ee, siz isteyin yeter ki. Artık şöyle düşünüyorum. Ee, çoğunlukla yemek videosu atacağım. Çünkü diğer videolar artık izlenmem.
Çok güzel benziyor. Biraz hızlı olur musun? Dakika bitiyor. Neyse arkadaşlar, eğer koyabilirsem ben bunların linkini koyarım. Aşağıdaki link bölümüne, açıklama kısmında yani koyarım. Hoşçakalın. Bay bay. Eğer koyarsam oradan izleyebilirsiniz. Bay bay. Like atıp abone olmayı da unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.